Herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosuyla birlikteyiz. Bugün e, aslında e, şöyle, bugün tam yol ileri moduna bakacağız. Ben hatta e, bir tane güzel video çekmiştim, onu kullanacağım. O yüzden de orada pek hani işin e, tam yol ilerinin detaylarını okumadığım için, detayları da çok yokmuş burada. Ben de diyorum ki hani detaylarını çok okumadım, hiç aklımda kalmadı diyordum. Hani haklıymışım yani videoda. Videoda şunu bahsedeyim size. Sizler tam yol ileri modunu, yani aslında bir tür bu. Sadece ve sadece kasma koridoru kahramanları düşmanlara ve yapılara devamlı hasar verirse tam ateş gücü durumuna geçer ve bu sayede kısa süre boyunca yakındaki düşmanlara birden fazla farklı hasar verir diyor. Doğru. Aslında şöyle, bazen beş saldırıda bazen sekiz saldırıda falan açılıyor ama tam bir hani sayısını denk getiremedim. Evet, yine ortalama sekiz, sekiz saldırı, sekiz düz saldırı sonra açılıyor. Bazen de e, normal etkinlik, yani siz yeteneklerinizi kullanınca da hızlı açılabiliyor. Ben bunu ilk başta bir açık mıdır, bug mıdır diye düşündüm ki oyunun kendi yeteneğin kendi özelliğiymiş. Hani mesela bir sayısı yazmıyormuş burada. Ben acaba dedim ki mesela örnek vereyim sekiz saat, mesela sekiz, e, burası değil. E, sekiz mesela o saldırıdan sonra açılır gibi bir ibare yokmuş. Ama güzel mod. Bakın e, A D C karakterlerine çok güzel buff veriyor. Çok güzel destek oluyor. Mesela son dakikada mesela örnek veriyorum Consort Yu'yla falan oynarken son yani güzel bir şekilde tam ihtiyacınız olduğu saldırı yapamadığınız anda o ürün size çok çok yardım oluyor. Bu aslında bir nevi ben bunu A D C ürünü diyorum. Otomatik ürün bu. Yani üzerinde duruyor. Diğer kahramanların ürünlerini de inceleyeceğiz arkadaşlar. Onları da inceleyelim. Ee, sonra şimdi arkadaşlar size tam ileri modunda bu Van'la oynadım ben. O maçta sizi baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Soru ve istek olursa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi ürün, yani aslında bu ürünlerle ilgili yine bu modda ama ya tam yol ileri modundayız arkadaşlar. Tekrardan bildireyim sizlere. Burada A D C'nize belli bir sayı noktasına ulaştığınızda yukarıda size destek veren bir ürün ortaya çıkıyor. Hemen geri gidelim. Heh, ben buraya mı çağırdım? Çıkmıştı tam da gö-, gösteremedim arkadaşlar. O da bizle birlikte saldırıyor. Ateş gücü doluyor diyor. Bakın burada tam yol ileri modun, yani bu A D C'ler A D C koridoru için geçerli sadece. Diğer koridorlarda farklı kutsama ürünleri var. Biraz önce bunu konuşmuştuk zaten. Şu anda evet, şu an bakın saldırmaya başladık. Biraz daha görsem düşman, evet, kuleye falan saldırabiliyor. Düşman da saldırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda Prens Langit geldi ama ben öldük. Buraya hemen doğunca geleceğim arkadaşlar. Yani belli bir sayı yapma sekiz saldırı olarak geçiyor tamamıyla arkadaşlar da ben bazen say, yani saymadım. Bazen yani biraz hani oyunun dengesiyle ilgili sanırım ya da hani normal saldırıyı da saldırıdan sayıyor muyum? Yani skill saldırısı mı yoksa normal saldırıyı mı saldırıdan sayıyor? Ortalaması sekiz saldırıdan sonra tekrar aktif hale geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak şu aktif hale geldi. Yani bu da şu an bizimle birlikte saldırıyor. Aslında eğlenceli mod olmuş. Bazen çok hayat kurtarıcı oluyor. Bazen de karşı düşman eline geçerse de yani düşman size saldırırsa çok yani daha kötü bir durum, durum alıyor ama genel olarak güzel mod olmuş.
Ben biraz maçın başında ufak bir arama geldi arkadaşlar. Arama geldiği için e, şeyden geri kaldım. Maçtan ufak bir geri kaldım ama toparlarız onu, sorun yok. Takımı çağırdım. Yıktık kuleyi, güzel. Diğer koridorlarda rünler çıkıyor arkadaşlar. Rünleri de hani e, şimdi videonun yayınlanış sırasından bilmiyorum hangisini şu an diyorsunuz ama rünleri de yap, yapmış olacağım. Yani bundan sonra yapacağım aslında onu. Açığa gittin ama dur bakalım. Tam zamanda attık. Biraz daha vurabilirsek umarım vururuz onları. Heh. Tamam, güzel, güzeldi. Güzeldi orada. Burada güzel bir T F döndü. Yani bu kutsama ürünün, yani bu da aslında bir, bir nevi ürün sayılır. Ee, yani özel bir ürün bu. Sadece A D C koridorun A D C kahramanlara özel bir ürün. Tam yol ileri. Bakalım. Ben şu anda şunu buradan çıkarayım. Orta taraf çok kritik ama umarım düşman için atmamıştır. Tamam, atmamış. Bazen e, Dacha oynayanlar şeyi e, çağırma portallarını düşmanın tam ortasına atıyorlar. Orada en büyük sorun orada çıkıyor zaten. Şu orta koridoru açmamız lazım acilen. Diyor şeyin alanından çıkayım ben. Bu bu arkaya attı ama. Tamam, dairesinde değiliz en azından ama. Ama Prens Hangi bizi öldürdü. Hemen doğunca geri geleceğim arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemiyorum ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, doğdum geldim. Şimdi Langing alt koridora girecek mi? Bakalım. Bakalım şöyle ne var ne yok diye. Biz şunu alalım da takıma destek olsun arkadaşlar. Yoksa takım çok denge, de, desteksiz kaldık takımda. Hadi be, biraz daha vurabilecek birisi var mı? Zero'su aldı onu, güzel. Dur geleceğim oraya. Işınlanalım. Alırız herhalde ya. İlkel bağ da olsa alırız muhtemelen. Çok fazla kişiyiz. Alırız muhtemelen gibime geliyor bana. E vursanıza. İlkel bağ da olsa alırız ama ya. Alamayacağımız bir şey değil ki.
Ya ben saldırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yani ya, ya onlar ya seni. Vallahi arkadaşlar yani küfür etmem ben ama yani orada da o atılmaz ki. Yani hayatta küfür etmem tabii ki. Yani hiç, bu hani oyunlarda falan hiç ben küfür etmedim ama yani orada o atılmaz yani. Ama yani tam şey ejder alırken de onu atmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum hepinizden. Bunu yapan arkadaşlar var. Çok ya rastladım ben. Bak nereye attı? Çok garip bir T F çeviriyorlar şu anda. Yani şu an oyunun avantajı aslında bizde. Yani oyunun avantajı aslında hepimizde. Hani, hani bazen çıldırmamak elde değil arkadaşlar. Orada T F zaman değil zaten. Hani orası tam T F'nin olduğu yer değil. Neyse sorun yok. Ben şu sesleri kapatayım. Yani ses gitmiyor ama gelmesin, ne olur ne olmaz. Şimdi Rün kutsaması kaçın dakika kadar, kadar sürüyordu onu ben size orada okumuşumdur. Ben şu anda dediğim gibi arkadaşlar hani pek bakmadan girdim. Bir maçı kaydedeyim. Rün kutsaması gerçekten güzel olmuş ama. Yani bu avantaj gerçekten güzel gidiyor. Bir de gölge yolundan gidersek ekstradan tabii kahramanlar da biraz daha hızlı ilerlemiş oluyor. Onu size söyleyeyim. O Zero bizim bayağı bir bayağı bir kızmış durumda düşman. Ama orada çok arada kaldı. Onun yapabileceği bir şey yok artık. Şu an bizim ürünler açıldı. Sorun onun gerçek sal gerçek sarı vuruyor olması. Hadi be vurun. Vurun, o kadar vurdum ben ona. Burada A D C'den kaçmam gerekiyor. Aa, büyük hasar aldık. Ama güzeldi. Güzel oldu. Bak ben bu ürünü sevdim. Ha, bu ürün çok fazla hayat kurtarıyor yerine göre. Tabi bu hızlı mod olduğu için herkes çabuk çabuk gelişiyor. Ama şunu söyleyeyim, bu ürün gerçekten çok hayat kurtarıyor. Kule yıkmakta, özel takıma, takıma ve tane size destek olmakta çok çok süper işe yarıyor. sekiz vuruştan sonra açılıyor tahminim, hani hep ben öyle gördüm. Yazan yazı çok önemli ama ben bazen çok nadiren olsa bazen erken açtığını da gördüm arkadaşlar. Bu belki hani normal diyorum ya, hani sizin attığınız şu skill saldırılarını da normalden sayıyor belki de. O zaman daha da erken açtığını gördüm yani. Hani skill saldırısını yapınca bazen de açmıyor nedense, onu bilmiyorum. Belki oyunun bir hatasıdır ama hani o düzeltilir. Ama çok güzel olmuş mod. Yani modu genel olarak ben her zaman oyuncuya hani doğru bilgi vermekten yanayım. Yani belki de sadece belki de bana da öyle gelmiş olabilir.
Yanlış bilgi de vermek istemem. Ama bu mod yani tam yol ileri modu. Yani bu tam ürünü, yani A D C ürünü diyeyim ben buna. Bu gerçekten güzel olmuş. Çünkü diğer kahramanların da ürünleri var burada. Onları da diğer videomda göstereceğim ben. Bu soru şu rubu falan yokken ilerleyelim. Bak o ürün ne kadar işe yarıyor gördünüz mü? Bak orada benim saldırım yok normal. Ürün saldırdı ona. Lubu geliyor. Lubu'nun alanından çıkayım. Alandan çıkamadık. Alandan çıksak ya. Şimdi, şimdi çıktım. Ama gerçek saldırı, pardon gerçek hasar mahvetti bize. Yani zaten A D C'yiz. Yani çok fazla bir şeyimiz yok ama olsun varsın yine de normal saldırı. Onun gerçek hasarı bizi öldürüyor arkadaşlar. Lix'in bu arada full e, kule oynadı. O Lix'in bayağı gelişmiş bu arada. Yani Lix'in bu huyu, yani oynanış e, senaryoda bak hani maçın sonlarına doğru olduğu e, stratejik davranış ve taktiksel oynanışını çok seviyorum mesela. Kuleyi oynadığı zaman kule yıkıyor yani adam. Yani kule yıkmak üzerine gittiği zaman yıkıyor. Milady gibi. Yani Milady orta koridor nasılsa e, Lix'in de çatışma koridorunda öyle. Şu an büyük büyük minyonlar gidiyor oraya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taktik değişikliğine gideceğiz. Bunu ben satacağım. Yerine e, kırılgan baltayı alacağım. Hızdan feragat edeceğiz. Çünkü artık karşımda çok fazla, çok fazla e, zırhlı kahramanlar var. E, bir kırılgan baltamızı çıkalım. O bizim için biraz destek olacaktır bize. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Bunun yerine gidelim derin buz kuşatması alalım. Biraz değişik bir oynanış olacak ama şu an hızdan çok feragat ettik ama saldırımıza, saldırı ve yavaşlatmayı arttırdık. Yani düşmanın bize kaçtı, kaçmasına engel olmak istiyoruz şu anda. Tek istediğimiz de bu. Aynen öyle. Bak şu an o kat, o artık yavaş yavaş geliyorsun bize. Yani şöyle bir durum var. Ben isabet ettirirsem bu, bu kuşatmasına dönüştürüyorum artık orta, ortam otomatik olarak. Yani taktik değiştirme şey yaradı. Artık maçın sonunda ayakkabıyı sattım ben. Ben genelde A D C'lerle oynarken böyle yapıyorum. Bu maç son taktiği artık ama. Onu da alırsak var ya tadına yem, tadına yenmez diyecektim ama çok güzel oldu. Tabii şeyin de gücünü aldık. Ee, Ejder'in de gücünü aldık ve gerçekten güzel bir maç oldu arkadaşlar. Tam yol ileri modu böyle. Yani tam yol ileri ürünü diyeyim ben burada. Hani tam mod demek yanlış olur buna. Bu bir aslında ürün. E, A D C ürünü demek doğru olur. Hani yani öyle yazmıyor ama A D C ürünü diyorum ben buna. Çünkü diğer ürünler de belli. Diğer ürünlerde üç koridorda var. üç koridorun özel kendine özel ürünleri var. Onlar da orada çıkıyor. Ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de soru ve istek olursa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar e, güncel haberler için e, her zaman e, Honor of Kings'in resmi sayfalarını, Instagram, Facebook ve kendi e, official yani resmi sayfalarını takip edersiniz. Bunlara ulaşmanın en kolay yolu arkadaşlar buradan bunu tıklamak. Buradan da buradaki Instagram simgesini tıklamak. Instagram, YouTube, Facebook, e, eski adıyla Twitter, X yani. E, bir de Honor of Kings'in kendi official yani resmi sayfasından bu yeni haberleri takip edebilirsiniz. Bu arada oyuna yeni kostümler, yeni isimler gelecek. Gelmeye de devam ediyor. Buraları takip ederseniz arkadaşlar hem güncel çekilişler var, güncel haberler var. Hem bunlardan uzak kalmazsınız hem de belki güzel çekilişler, güzel hediyeler, hediyeler kazanırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle söyleyeyim. Ee, onun haricinde arkadaşlar size söylemem gereken ne var? Tabii e, bu arada son günler çekilişler olacak oyunda. Bu çekilişleri de yine bu sayfalardan takip edebilirsiniz. Hepinize bol şans dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.